Gerçekten puanlar güzeldi.
Değildi. Hayır.
Puanlar bak, puanları alana kadar, edene kadar gelin çok güler yüzlüydü, gayet de neşeliydi.
Ablam değildi. Ama tabii o kadar moral her şey en Burada Zuhal Hanım'ın dediği gibi bir puan bir puan.
Ama o bir puanlardan ama her gelinin morali bozuluyor, her geline bir şeyler oluyor. Ama şimdi
Hani siz dediniz ya yedi verecektim altıya gitti elim.
He he.
hı.
Değiştirdiniz mi değiştirmediniz mi hala meçhul, ben anlayamadım.
O da bir muamma oldu. Herkes şey yaptı yani. Çok üzüldü benim gelinim. O kadar hep el açması anne.
Vallahi her, herkes üzülüyor.
Her şey Mardin usulü ağırdı.
Bu ne yapsın? Bu ne yapsın? O da üzüldü.
Bana diyor.
Herkes kendi gelinini savunacak. Ben
Peki hadi buyurun bakalım, geldi yuvalamalar. Afiyet olsun.
Ben içecekleri almaya gidiyorum.
Al da gel canım, olur.
Birinci güne bakaraktan Filiz Hanım'ın puanları çok güzeldi. Güzel de puan aldı yani daha ne olsun onu verecektik zaten.
Kendi nohudumuz biraz zor pişti yani eğer. Hani çiğ.
Evet bak daha biz söylemeden sen söyledin, biraz tıkır.
Ha, ama nohut Niğde'nin nohudu zor pişti.
Hı.
Yani buna mana bulmayın arkadaşlarım.
Bulacağız.
Bulun da yani zor pişti.
O zaman düdüklüye koyup haşlama.
Düdüklüye de koydum.
Düdüklüde haşladılar zaten. Ne kadar haşladınız? Kaç dakika, yarım saat?
Yarım saat sürmedi acık. Hani geç kalırız diye.
Hı. Ha, biraz sert.
Niğde'nin.
kıvam güzel olmuş Zuhal Hanım.
Hı?
Kıvamı güzel olmuş.
Niğde'nin nohudu.
Kıvam güzel.
Kesilmemiş de.
Evet.
Ama nohutları evet pişmemiş.
Arkadaşım Niğde'nin nohudu. Yani kusura bakmayın.
Niğde'nin nerenin, bizimki de şeydi Mardin nohutu ama
Piş, küçük olduğu için pişmiyor.
Niğde'nin nohudu pişmez mi?
Zor pişer Zuhal Hanım.
e, al, onu almasaydınız.
E, ona göre
Ama işte konserve nohudu da kabul etmediler. Hadi evden getirdiydim.
ne kadar haşladın nohutu?
Ee, ben nohutu hemen hemen yarım saat haşladım. Nohutu önceden aslında e, normalde akşamdan ıslatmamız gerekiyor.
Doğru.
Ama akşamdan ıslatabildiğimiz bir şey olmadığı için kırk beş dakikaya da zamanım yetmez,
E, kırk beş dakika haşlasaydın. Hmm.
Benim
Yetmezdi ya.
belki yetiştiremem diyerekten.
gelinim etle beraber haşladı Zuhal Hanım.
Etle de haşladım ayrıyetten.
Aha, etle beraber yaptı.
Etle de haşladın.
Göreceksiniz zaten ama etle de haşladım.
Çok tıkı tıkı değil benimki.
Değil,
Değil. Çok kıtır
Yani çok
değil, çok değil.
Çok da kıtır değil.
değil, az bir tık daha.
Değil.
Bir tık daha kaynasaymış tamammış ama yani çok da öyle da biz leblebi gibi nohut yediğimizi biliyorum burada yuvalamadan
Bir tık daha olsa evet. Yok hayır hayır. Bir tık daha. Evet evet. Evet.
Eti
hariç farklı
Ay
köftesi bir
haftalarda.
güzel olmuş.
ayarda.
Her şey güzel olmuş.
Vallahi arkadaşlar
Ha beğendiniz.
afiyet olsun.
E,
buyurun.
Ha bir beğeni aldım Filiz Hanım'dan.
kesilmemiş de.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Ben de beğendim.
Teşekkür ederiz. Sağ
Aa
Sağ olun.
olun. Afiyet olsun.
güzel, Gönül Hanım da beğenmiş.
Güzel, güzel.
Çorbası güzel onun.
Sağ olun.
Güzel
Allah
Aa süper.
olmuş.
razı olsun. Sağ olun.
Bir nohut da bir tık.
Afiyet olsun.
Hı.
O da artık normal yani bir tık evet. Hı.
Yağı tuzu yerinde.
Evet, nohutun biraz azizliğine uğramış olabilirim.
Hadi vallahi buyurun
Kusura bakmayın.
Nohutun azizliği.
karnınızı doyurun.
<laughs> Evet, nohutun azizliği bu benim değil.
Vallahi doyurun. Muhtarın yemeği yenir yani.
Peki.
Yani ne olur yemekleri ye. Günah.
<laughs> Yiyeceğiz.
Hadi canım benim. Hadi hadi gözünüzü seveyim.
Diğerlerini de yiyelim muhtarım.
Şimdi bunu yersek
Tabii.
Onu da onu da.
çorba adamı şişliyor.
Yani.
Biz çok yiyimli bir insan değiliz.
Yiyin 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 canım sizin.
Beğendiniz herhalde Fatma Hanım siz de.
Dedim ya bir tık e, nohudu sert, öteki
Evet, evet, evet.
Güzel.
köftesi, eti bir ayarda.
Bir taşım daha mı derler kaynasaydı.
Ha.
Hangi tabakla beraber verelim ara yemeklerin için?
Ee, üçünü birden alayım ben. Hepsini servis tabağıyla.
Üçünü birden al. İyi hadi çorba sınavını geçtin gibi.
Evet. Afiyet olsun.
Evet, elinize sağlık.
Nohut hariç.
Güzel olmuş.
Alayım.
Gerçi böyle diyorlar, beğeniyorlar, ondan sonra az gelince puan.
İşte puanları veriyorlar evet.
Ben de diyorum ki ama diyorum çorbayı beğendiniz. Beğenmedim söylerim. Nohut az pişmişti diyorlar.
Sonra diyorum ki ama lezzeti kıvamı iyiydi diyordunuz ama nohutu az pişmişti diyorlar. Bahane ya.
Yuvalama çorbası iyiydi, fena değildi. Biraz nohutları diri kalmıştı. Onu kendisi de, kaynana kendisi de söyledi. Diğeri kıvamı yerindeydi, iyiydi yuvalama çorbası.
Yuvalama çorbası iyiydi. Kesilmemişti. Etti, her şeyi güzeldi.
Ara yemek ne getiriyordun bize Derya?
Ara, hepsini alabilir miyim?
Ha, pardon.
Ara yemekte e, lahana mezesi, yaprak sarması, bir de sarıyer böreği patatesli.
Almadım.
Patatesli Sarıyer böreği biliyor musunuz?
Koş annem koş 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 kuzum koş.
El açması.
El
El
Dünkülerin hepsi el
El açması mı?
açması değil mi?
açmasıydı. Hiç şey yapmadınız.
Heh.
Hazır yufka mı?
Böreğin el açması mı muhtar?
Dünkü benim gelinim çok üzüldü Zuhal Hanım.
Yok hazır yufka, ben yalan söylemem arkadaş.
Ne yalan söyleyeceğiz, zaten o belli olur.
Hazır yufka, hazır yufka.
Aa!
Hazır yufkaymış.
Vallahi arkadaşım ondan bana kızacaksan kız, biz Bursa'dan gelmişik.
Ben de ben de İzmit'ten geldim. Yani pek aramız yok yani.
Ama senin burada evin var, senin burada evin var.
Hayır, yok yok. Gerçekten yok Zuhal Hanım.
Alabilir miyim?
Dünürümün yanında kalıyorum.
Ya evi olsa ne olur? Burada yemeğe gelin pişiriyor. Burada pişiyor.
Buradaki yemeği burada açtık. Hamurunu.
Sanki evinde mi pişiriyor getiriyor?
Yani.
Doğru söylüyorsun.
Çok güzeldi böreği bak.
Güzel.
Boşu boşuna o köy peynirine laf ettiniz.
Böyle güzel, güzel.
Hiç de rahatsız edici bir tuzu yoktu. Gayet de güzeldi.
Evet Zuhal Hanım.
Börek efsaneydi yani.
Evet.
Bak ama ben
Tuzluydu.
Hayır, peyniri tuzluydu ama rahatsız
Tuzluydu
O da bir
edici.
evet.
tık tuzluydu. O kadar yenmeyecek bir tuzu yoktu.
Hiç rahatsız etmedi. Yok.
Tuzluydu evet.
Yenmeyecek bir şey yoktu.
Hayır.
Yani o tuz o kadar rahatsız eden çok peyniri yoktu zaten içinde.
Evet Zuhal Hanım, gerçekten yedi sekizlikti benim masam.
Efsane açmıştı yani.
Evet. E, hak etmediğim aldığım puanları evet, e, gene sözümdeyim. Benim masam sekiz dokuzluk, onluk bir masaydı. Ama hiç hak etmediğim puanları verdiler. Ben ondan onlara hakkımı helal etmiyorum.
altı verdi, daha ne istiyor? Ona da versin, bana altı versin. Vallahi beş bile verecektim de hadi dedim yemekleri iyiydi bir tık. Birkaç yeme. Yani üzülürüm sonra diye altı verdim.
Hazır yufkama e, laf yapabilir kayınvalideler. E, çünkü diğer gelin galiba her şeyini el açması yapmış. Bilmiyorum yani. Umarım bunu da beğenirler. Zaten el açması tadında. İlla el açması olması gerekmiyor herhalde. Bu sarıyer böreği oluyor. Patatesli sarıyer böreği.
Şimdi senin gelinin on üç yıllık.
Aa, ama el açması yapsaydınız.
on üç. Bak arkadaş, bak arkadaşım bir şey söyleyeyim.
Evet, bir el açması isterdik yani.
Benim gelinim çalıştı. Ben saklamam. Benim gelinim iki seneye kadar çalıştı.
E, benim gelinim düne kadar çalıştı.
Zuhal Hanım gelin iki seneye kadar mutfağa vermedik ya. Geline bir çocuk aldık.
Hayır, hepimizinki, hepimizinki çalışıyordu.
Hiçbir şey bilmiyordu.
Bir arada yaşıyorlar. Sen mi yapıyordun hep yemeği?
Ben yaptım, ben yaptım.
Ha, yapmıyordu gelinin yemek.
İsteyin ben, benden çarşaf böreğimi istiyorsunuz. Ne istiyorsanız
O geçti
Ama
açarım.
artık.
Ama şimdi gelinden
Biz gelinden
Ama olmaz
bekliyoruz.
istiyorduk.
dediler, olmaz.
Yani gelinden.
ama muhtar hanım şimdi el açmasıyla e, hazırın ne fark eder yani, el açması şöyle.
Gelinden istiyorduk.
Ya onu da siz bir gençlere hoş görün arkadaşım ya.
İşte görmüyoruz işte.
Gözünü seveyim ya.
Hayır, el aç. Hayatta da ben boşnak olduğum için kesinlikle yufkayı almam evime.
Çok e, dolabımda durur Zuhal Hanım.
Bilim, sizlerin meşhurdur canım.
Bir misafir geldiği zaman mecburiyetten yoksa börek açmak on dakika.
Boşnaklar süper.
Göreceksiniz kameralarda.
Ben de öyleyim ama
beş dakikada açtı benim gelinim o böreği.
Beş dakikada açmış gelin.
benimki alışkın değil.
Aha, hepsini
Alışkın.
Ben şimdi bak gerisinden
göreceksiniz yani.
Kapasite meselesi, herkes beceremeyebilir tabii.
açmıyor, aç, aç. Yani vermedi geline, bizden daha da var.
El açmasını bilmiyorum ya. Hiç ben evde el açması yapmıyorum. Çok yabancıyım el açmasına açıkçası. Tutturamam. Ya yapsam yaparım evet belki ama tutturamam diye korktum. Gerçekten korktum yani <laughs> tutturamayacağım diye.
Hadi, hadi sesini duyalım.
Gelin yok ortada hadi.
Evelallah. Hadi annem.
Hani hopluyordu ya benim gelinim gelmezse şöyle olur.
Koşuver bu koş zıbırdayım şöyle kaynanan gibi kuzum, koşur şöyle koşur. Derya. Koş annem koş koş. Koşarak gel koşarak.
Biz böreği sorunca muhtar el, el açması mı bu börek dedik. Sıkışmaya başladı. Yok biz evden gelmiyoruz, evimizden gelmiyoruz. Başka yerden geldik, başka yerden. Herkes başka yerden geliyor. Dünküne de başka yerden gelmiş şimdi Allah için.
Muhtarın iddiasına göre muhtar hanımın gelininden ben bir el açması börek beklerdim. Çok iddialıydı.
Kıvırdı biraz, kıvırdı.
Lahananın kendi yaprağında mor lahana mezesi. Kayınvalidem, ee, kayınvalidem başladı hadi kızım hadi diye. Ama işte olmuyor yani hemen maalesef. Gelin, diğer gelinleri de anlayabiliyorum açıkçası.
Gelininin yemeğinin ismini bana söyler misin?
Gelinimin yemeğinin ismi
Hangi yemeğini?
Ben de söylemedim Zuhal Hanım.
hangisi?
Ana yemeği mi?
Ana yemeğin ismini söylemesini istiyorum.
Ana yemeği
İsmini.
Hı.
ismi niye bileyim ben bilemedim.
Roquefort.
Roko.
Söyle. Roquefort soslu.
Hayır, o Züley Hanım.
Roka soslu soslu. Roka peynirli kahvede pari.
Buyurun.
Ne diyeceğim daha?
Kahvede.
Kahvede evet.
Sen söyle ana yemeğini Derya.
Gel gel gelin gel gelin beni kurtar şu yol yükten.
Roquefort peynirli, kafede Paris soslu bonfile.
Yavrum kayınvalidene de öyle deseydin bize en azından
Paris soslu.
Ee, kendisinin dili dönmüyor <laughs> maalesef.
ismini söylerdi. İsmini bilmediğin şeyi,
Olsun. Bence daha güzel bir isim koydu kayınvalidem.
Bak, bak arkadaşım bir şey.
Söyle Roquefort peynirli kafede Paris soslu biftek. Söyle.
Roka peynirli kahvede.
Kahve, kafede.
Aman bilemiyorum Zuhal Hanım ya.
bilemediğin şeyi niye yaptırıyorsun?
Ben mi yapıyorum? Gelin yapıyor.
Gelinler yapıyor.
Yarışmaya ben mi giriyorum? Gelin giriyor arkadaşım.
Ama biz giriyoruz gene de dilimizin döndüğü şeyi söyleyeceğiz.
Ben burada muhtarlık yapacağım. Ben ne bilirim? Ben eski insanlarım. Anadolu çocuğuyum.
E, hepimiz Anadolu çocuğuyuz.
Rokayı bilmem, tokayı anca ben kafama takmayı tokayı bilirim. Bilemiyorum arkadaşım sen Anadolu yemeklerini sor.
Bir daha söyler misin şu yemeğin adını?
Yok söyleyemem. Dişim dönmüyor.
Dili değil dişi dönmüyor.
Sosun içinde ne var peki?
Ne bileyim ben ne var.
Vay.
Geline sor, geline, geline.
Kayınvalidem bana onayı verdi yemeğimi yaptığımda. Yani ismini de söylemesi olur. Söyleyemiyorlar. Adına değil bence tadına baksınlar. Ben onu söylerim. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Peki daha önce yedin mi?
Yemedim ben, doğru konuşurum.
E peki yemediğin şeyi nasıl değerlendirdin?
Yemedim. Ben mi yaptım? Tadına bakıp değerlendireceğim. Baktım tadı güzelse değerlendir.
Sen beğeneceksin mi bakalım?
He?
Bakalım sen beğenecek misin?
Ben beğenmesem siz de beğenmem.
Tamam, o zaman önce sana
Oo.
Ben doğru konuşurum.
soracağız muhtar.
Önce sen tat,
Eyvah.
Tamam.
Eyvah. Sonra biz tadalım.
Peki.
Ana yemeği önce sana tattıracağız.
Evet.
Ha.
Şöyle.
Peki sizlerden daha evvel yiyen var mı Roquefort peynirli kafede Paris soslu
Öyle yapın.
Hayır, hayır.
biftek?
Züleyha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.